Merhaba, karşımda Samsung Galaxy Tab S10 Lite ve Huawei MatePad 11.5 var ve bu videoda bu cihazlar arasındaki işletim sistemlerini birbirleriyle karşılaştıracağız. Size aralarındaki farkları anlatacağım ve kendi görüşüme göre hangisinin daha iyi olduğunu söyleyeceğim. Tamam, o zaman Samsung ile başlayalım. Bu cihaz Android işletim sistemi ile çalışıyor. 15 One UI sürüm 7.0 ile geliyor ve tabii ki bunu istediğimiz gibi özelleştirebiliyoruz. Ve Samsung ekosistemine gerçekten çok iyi entegre edilmiş. Çünkü Samsung cihazlarında tüm bu modlar ve rutinler mevcut. Bağlı cihazlar, Samsung DeX, Multi Control, bunların hepsi burada. Bağlı cihazlar altında bulunan özellikler. Yani başka Samsung cihazları kullanıyorsanız Samsung Tab'e sahip olmak gerçekten harika. Çünkü cihazlarınızı organize edebilir, ekosisteminizi düzenleyebilir ve tüm bu oldukça havalı özellikleri kullanabilirsiniz. Örneğin Samsung DeX veya SmartThings sayesinde Samsung ekosistemindeki cihazları birbirine bağlayabilir ve birçok şey yapabilirsiniz. Ayrıca Samsung uzun vadeli yazılım desteği de sunuyor. İşletim sistemi ve güvenlik güncellemeleri söz konusu olduğunda yaklaşık 6 yıla kadar destek sunuluyor. Yani bu konuda iyi bir desteğe sahibiz. Ve tabii ki tam Google mobil hizmetlerine sahibiz. Tam destek var. Bu sayede Play Store, haritalar, Gmail gibi uygulamaları kullanabiliyoruz. Geniş uygulama uyumluluğu ve bu konuda tutarlı güncellemelerimiz var. Ve benim için biliyorsunuz Google servisleri gerçekten çok kullanışlı. Gmail, Google, Google Chrome, tüm bu uygulamalar ve diğer özellikler. Örneğin Google yedeklemeleri gerçekten çok faydalı ve Huawei'de olduğundan daha iyi çalışıyorlar. Şimdi rakibe geçelim ve işletim sistemi ile ilgili bazı şeylerden bahsedelim. Ayarları açıp hakkında sekmesine indiğinizde bu cihazın Huawei tarafından oluşturulan HarmonyOS 3.1 işletim sistemini kullandığını görebilirsiniz. Maalesef Android desteğimiz yok ve yani evet, Huawei'mizde maalesef Android işletim sistemi yok. Ayrıca Huawei cihazlarında büyük bir eksiklik olarak Google mobil servisleri de bulunmuyor ve bu önemli nedenden dolayı birçok popüler uygulamaya erişim kısıtlıyor. Yani örneğin Google Play erişimimiz yok. Tıpkı Samsung'da olduğu gibi Huawei'de mevcut değil maalesef. App Gallery'de erişimimiz olmasa da App Gallery burada Huawei'nin Google Play Store'u gibi. Ancak Play Store'da bulabildiğimiz uygulamaların çoğu burada yok. Yani tüm uygulamalara sahip değiliz. App Gallery ve diğer uygulamalara erişim gerçekten çok sınırlı. Huawei cihazı. Ayrıca gelecekteki güncellemeler söz konusu olduğunda bunları tahmin etmek mümkün değil. Tıpkı Samsung'da olduğu gibi oldukça güzel. Önemli şey ve biliyorsunuz en büyük farklar bunlar aslında. Huawei'de Google servislerine erişimimiz yok. Tabii ki Samsung'da var. Bu gerçekten çok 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 büyük bir artı. Çünkü Google özellikleri ve servisleri gerçekten çok faydalı. Ve Google servislerine erişimi olmayan bir Huawei tabletini kullanmaya başlamak gerçekten zor. Biliyorsunuz. Yani Google servislerine erişimi olan bir cihaz kullanıyorken Huawei'ye geçmek zor oluyor. Yani bu konuda benim için Samsung kesinlikle kazanan konumda. Ama eğer başka Huawei cihazlarınız varsa, örneğin telefonlarınız varsa ayrıca daha fazla bağlantı konusunda da destek alıyorsunuz. Huawei Share özelliğimiz var ve tüm ekosistemimizi de organize edebiliyoruz. Ekosistemimizi buradan başka cihazlarda ekleyebilirsiniz. Ama unutmayın ki bu sadece diğer Huawei cihazları için geçerli. Diğer cihazlarla çalışmaz. Ayrıca yapay zeka özelliklerimiz de var. Her iki cihazda da bu özellikler var. Ama bana göre Samsung'da Huawei'ye kıyasla çok çok daha iyi çalışıyorlar. Çünkü biliyorsunuz tüm Galaxy AI olayı bana göre çok çok daha iyi tasarlanmış. Samsung'da Huawei'ye göre kesinlikle daha iyi bir fikir. Yani Galaxy'deki XAI gerçekten çok çok daha iyi çalışıyor. Ve günlük kullanımda birçok özelliğin basitçe daha iyi oluşturulduğunu görüyoruz. Huawei'ye kıyasla. Ve temelde bu cihazlar arasındaki en büyük farklar bunlar. Yani uzun lafın kısası Huawei'de Google servislerine erişimimiz yok. Bu en kötü şey. Play Store'a erişimimiz yok ve bazı uygulamaları App Gallery'de bulmak gerçekten zor olabilir. Yok. Basitçe söylemek gerekirse App Gallery'de mevcut değiller. Bunu aklınızda bulundurmanız gerekiyor. Yani konu buna geldiğinde bu mücadelede bana göre bu konuda Samsung kesinlikle kazanan ama bu benim kişisel görüşüm. Evet, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenin, yorum yapın, abone olun.